Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Tabii ülkenin içinde yaşadığı durum malum. Tam bir hafta oldu darbe girişiminin ardından normal hayata devam ediyoruz. Burada tabii özverili halkımız ve dördüncü güç diye çıkan medyanın dik duruşu bugünlerde olmamızı sağladı. Bugün tabii yine endüstri ve ekonominin önemli bir sektörü olan inşaat konusunu ele alacağız. Ama bildiğiniz gibi çok yoğun yaşanan İstanbul'da değil, Ege'den bir konuğumuz var, İzmir'den Folkart. Folkart grubunun pazarlama müdürü Batur Ayfer, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasıldı İzmir'de havalar, iyi mi?
İzmir sıcaktı.
<laughs> Öyle bir soralım. <laughs> Sıcak.
<laughs> İstanbul daha serin.
<laughs> Daha serin. İstanbul hep serin zaten.
Evet.
Ve yaklaşık 2 yıldır Folkart'ın iletişim faaliyetlerini götüren 21 Gram Ajans Başkanı Onur Yanık, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok konuşulan, hatta bugün bizim televizyon sayfasında manşet olan çok hareketli reklam filmimizin neredeyse böyle James Bond filmlerini anımsatan yönetmeni Engin Bey, Engin Aydoğdu, hoş geldin.
Merhabalar.
İstersen yalnız bir dakika bir sektörle ilgili de bir haber vereyim. Yani bu şeyin karışıklığında iyi bir haberimiz var sektör adına. Bildiğiniz gibi radyo ölçümlemeleri bugüne kadar RİAK yıllardır götürüyordu. Tekrardan URİAT'ın RIA dönüşümüyle artık radyo izlenme ve ölçümleme oranları Reklamcılar Derneği, Reklam Verenler Derneği, RATEM ve URİAT'ın ortak imzasıyla dün atıldı ve bundan sonra radyonun artık hem izlenme payı hem oradaki içerik konuları daha gelişkin bir şekilde hem reklam veren tarafına hem ajans tarafına yansıyacak. İnşallah sektörümüz adına hayırlı olur diyoruz. Buradan URİAT'ın ev sahipliğinde yapılan dünkü basın toplantısından da görüntüyle bu güzel haberle sektöre bir bilgi verelim istedik. Evet, Folkart genç bir marka, bayağı vizyoner bir marka. İsterseniz biraz Folkart'ı tanıyalım.
Ondan sonra iletişim faaliyetlerine geçelim.
Dediğiniz gibi genç marka 2006 yılında Saya Grup tarafından İzmir'de kuruluyor. Saya Grup şirketleri de farklı sektörlerde hizmet veriyor. Farmaktif ilaç, Volt elektrik motorları, Voltsan kalıp, Limaman gibi maden şirketi gibi farklı farklı sektörlerde faaliyet gösteriyor. Folkart 2006 yılında kurulduğu zaman İzmir tabii biraz daha farklı. Orada lüks konut projeleri çok az ve bizim grup şirketi bunu görerekten bu konuya yatırım yapmaya karar veriyor ve ilk projemiz Nardere, Folkart'ta, Nardere'de gerçekten A+ lüks bir proje hayata geçiriyor. Tabii ki zamanlar İzmirliler herkes diyor nasıl bunu satacaksınız bu kadar lüks proje ama ve oranın çehresi değişiyor.
Ne oluyor?
Orası Nardere hakikaten çok lüks ve prestijli bir konuma geliyor. Daha sonra Çeşme'de, Bayraklı'da, Mavişehir'de farklı farklı yatırımlar yapılıyor. Avrupa'nın en yüksek ikiz kulelerinden birini Folkart Towers'ı Bayraklı'da inşa ediyor. Konumuz işte Time projesini, Life Bornova'yı inşa ediyor. Ve şu an günümüzde şu an aktif olarak 11 proje, toplamı 3 milyar TL'lik bir değeri olan 11 projenin,
Ya İzmir'e göre de ciddi bir faaliyet projesi değil mi?
evet, evet, 11 tane.
11 tane yani bir markanın 11 projeyi aynı anda yürütebilmesi ciddi bir güç de gerektiren bir şey.
Evet. Aynen. Zaten şirket vizyonumuzda da 2025'e kadar Türkiye'nin en büyüğü olmak, en çok tercih edilen markası olmak var. Hakikaten vizyoner bir firma.
Biz eskiden yani reklam ajansları böyle bir yıl, iki yıllık vizyon yaptığımız zaman aman ne kadar iyi yapardık. Şimdi bakıyorum yani
Evet.
5 yıllık, 10 yıllık.
bir de yani devletimiz de hani 2023, 2071 falan derken yani sizin de böyle 2025'ler bayağı böyle hani ileriye bakış açısı gayet iyi.
Hı hı. Evet.
Demek ki iyi günler bizi bekliyor diyoruz.
Yani vizyoner bir yönetim kurulumuz var. Zaten reklamlarımızdan da biraz farklı olmaya çalıştığımız ortada. Özellikle Basmane'de biliyorsunuz İzmir'de çok ciddi bir yatırımımız var. İzmir'in kalbinde hakikaten dünyanın belki de en iyi 20 projesinden biri olacak öngörüde bir şeyimiz var, projemiz var. Ajansımızla beraber çalışıyoruz üzerinde. Dünyanın en önemli mimarları geldi, bizi ziyaret etti. 6 tane mimar şirketiyle şu an çalışıyoruz. Daha sonra en iyi 3 projeyi seçeceğiz ve İzmirlilerin beğenisine sunacağız. İzmirliler hangisini seçerse onu oraya yapmaya çalışacağız.
Referanduma gideceğiz diyorsun.
Evet.
<laughs> Peki bugün izleyeceğimiz filmlerin iletişimi nasıl, böyle aklınızda var mıydı yoksa böyle nasıl bir briefle ajansı bu hale getirdiniz?
<laughs> Hı hı.
Böyle bir Hollywood tarzı bir film çıktı ortaya.
Ajansla biraz kavga ettik tabii. <laughs> Şöyle aslında proje İzmir'in en büyük ilk karma projesi.
Hı hı.
İçerisinde okul var, kolej olacak, ofisi, konutu, alışverişi, sosyal olanakları, sporu. Hani gerçekten İstanbul'da var belki ama İzmir'de ilkti bu. Ve hakikaten çok büyük bir proje.
Hı.
Ve Bu kadar çok şey olduğu için de yani yaşamı aslında tek noktada buluşturan proje. Hani yaşamımıza daha çok zaman kaldığı için.
Bu Çeşme'deki projeden mi bahsediyorsun?
Yok, ben Time'dan bahsediyorum.
Time'dan bahsediyorsun.
Evet.
Tamam.
Konumuz olan Time.
Tamam.
Ajansda bu şekilde brief verdik. Hani bunu ön plana çıkarmak istediğimizi söyledik. Farklı farklı fikirler geldi ama bizim özellikle briefte biz farklı olmak istiyoruz. Yani günümüzde inşaat reklamlarına baktığınız zaman işte genelde render görüntüler, işte şu şöyle bir yatırım fırsatı var, şöyle faiz oranları var gibi biz daha farklı, daha dikkat çekici bir şey yapmak istedik.
Ama her reklam verenin de şeyi bu zaten. Ben farklı bir şey yapmak istiyorum. Yani sen aslında farklı bir şey yapmak istiyorsun da yani bunda birazcık önünü de açmak lazım. Yani farkı yaratabilmek için.
Burada araya girebilir miyim müsaadenizle?
Gir gir.
Çünkü çok doğru söylediniz. Biz reklam ajanslarının işi kolay değil. Önce ürünün çok iyi olması lazım. Sonra da bizim yapacağımız işin bu iyiliği çok iyi seviyesine taşıması gerekiyor. Folkart'la çalışmak bizim için hem bir şans hem de aynı zamanda riskleri de beraberinde getiren bir şey. Çünkü Folkart hep en yeniyi, en özeli ve en farklıyı arayan nadir şirketlerden biri kendi endüstrisinde. Bu projenin briefi de bize aktarılırken hatta çok rahatlıkla söylüyorum, hem profesyonel kadronun hem yönetimin isteği şuydu. Öyle bir şey yapın ki Türkiye bugüne kadar öyle bir şey görmesin. Sokakta herkes bu işi konuşsun.
Konuşsun.
İzmir'in odağı tamamen buraya dönsün ve hakikaten ses getirsin idi. Ses getirme noktasında farklı olan ve bu projeyi özel kılan bir detay daha var. O da şu, normalde reklamcılıkta ürünün somut özelliklerini satma devri yıllar önce bitti. Çeyrek asır önce diyebiliriz. Ancak gayrimenkul sektörü biraz bunun dışında. Biz hala aynı şeyleri söylüyoruz. Eşsiz yaşam alanları diyoruz, konforlu alanlar diyoruz.
Bunlar klişe olmuş laflar.
Birbirini takip eden, evet, klişe şeyler söylüyoruz. Folkart'ın projelerinde bu yapı tam tersidir. Bizde asıl olan hikayedir. Ürün hikayenin altına yerleşir. Time'ın briefi ve gelişmesi de bir hikaye iletişimi eseri diyebilirim. Bu noktada hatta biz işe bir soruyla başladık. Kendi içimizde. Kreatif grubumuz çok rica etti benden bu soruyu, bizim cevap vererek başladığımız soruyu size de sormamı istediler. Müsaade ederseniz onların notunu okumak istiyorum <laughs> size.
Peki.
Projenin başlangıcı tam hakikaten şu sorudur. Gün 24 saat. Hepimizin 24 saati var ve diyoruz ki çok uzun bir süre. Kocaman 24 saat. Hesap yapmışlar. Ortak istatistik Türkiye oranları bunlar. 8 saati malum uykuya gidiyor. Siz belki daha az uyuyorsunuzdur <laughs> meslek gereği ama geriye 16 saat kalıyor hepimize. 9 saatinde ofisteyiz, işe gidiyoruz. 2 saati yemek, 1 saati banyo ile geçiyor. Hemen hemen İstanbul, Ankara, İzmir gibi bir şehirdeysek de 2 saati trafikte kaybediyoruz. Geriye yaklaşık 1 saat kalıyor. Bunu da internete ve televizyona harcıyoruz. Genel ortalama böyle.
Rakamları topladığınızda bize yaşamak için ne kaldı diye sorduğumuzda bir saat kalıyor. Ben de size soruyorum Ender Bey, bir saatte ne yapıyorsunuz, nasıl yaşıyorsunuz?
Aslında bir şey söyleyeyim. O saydığım bütün saatlerde de yaşıyoruz aslında. Yani yaşama derken hani bir saat kalıyor ama ben şunu diyorum.
Doğru.
Eskiden böyle bir laf var. Ya işte zaman yetmiyor. Ya işte nasıl yetiştirelim? Buna da karşı bir cevap verilir. Ya işte Napolyon'un da 24 saati vardı. İşte padişahın da vardı. Hitler'in de vardı. Roosevelt'in de vardı. Dediğimiz zaman, baktığın zaman hakikaten ben mesela işte o 9 saat dedin ya, mesela ben de o saat sanki böyle 12 saatlere varabiliyor.
Doğru.
Yani uyku, işte demin içeride de seninle konuştuk. Yani 8 saat benim 2 günlük uyku saatim aşağı yukarı falan. Hani bazen yemeği bile unutuyoruz. Yani onlar hep işin içine giriyor. Yani baktığın zaman hakikaten insan hani şöyle kendini dinleyecek, işte o banyo ve yemeğe mesela 2 saat, uf nerede keşke yani <laughs> öyle bir zaman ayırabilsek falan diyoruz ama yani eğer işini seviyorsan, işinde memnunsan, bu işe yani bu yola baş koymuşsan aslında yaşıyorsun işte. Acıyı, tatlıyı hepsini bir zaman içinde yaşayıp gidiyorsun. Ama tabii ki burada yaşanan mekan, işte o yaşam alanının ferahlığı, rahatlığı insana tabii ki artı bir motive olarak da geri dönüyor.
Çok enteresan iki kelime kullandınız. Nerede? Keşke. Aslında bütün hikayenin özü bu. Şehir hayatı dediğimiz şey sözde yaşamı kolaylaştırması için bulundu, icat edildi ama gelinen noktada maalesef içinde yaşadığımız şehirler bizden zaman çalmaya başladı. Bu hayatta da zamandan daha değerli bir şey yok. Bu fikri aldık, merkeze yerleştirdik. Sadece reklam kampanyasının fikri değil, marka fikri olarak işin bütününe yayıldı. Ürünün adı, logosu, görsel kimliği, sosyal medya mesajları, katalog, her şey bu eksende tasarlandı ve uygulandı. Ama tabii ki en önemli mecra TV filmiydi. Hiçbir yerde olmayan, eşi olmayan bir iş yapmamız gerekiyordu. Çünkü bir baş kaldırıdır Folkart Time. Kent yaşamının rutinine ve yapmak zorunda kaldığımız aceleyle yaşamla son bulan günlere bir baş kaldırıdır. O baş kaldırı da anca böyle yüksek sesli ve farklı olabilirdi.
Evet. Şimdi tabii bu kadar konuştuk. Ben yönetmene geçmeden isterseniz bir filmler hazırsa gidelim. Bir filmleri izledikten sonra yönetmenle konuya girelim.
Size ve sevdiklerinize daha fazla zaman yaratmak için işinizi, evinizi, okulunuzu, sosyal hayatınızı ve dahasını İzmir'de tek bir yerde buluşturduk. Şimdi senin zamanın.
Dinlemek ister misin? Çeşme seni çağırıyor. Denize açılan kapı.
Vallahi yani hani yeni James Bond filminin lansman teaser'ı gibi yani. Evet, Engin, yani filmler böyle bir Hollywood kokusunda <laughs> olmuş.
Vallahi çok güzel ikisi de.
Ya ikisi de bence şey gibi, sinema filmi gibi yani.
Yani artık bundan sonra biz bu şekilde
Hayır, acaba öyle bir sektöre de girebilir belki grup film <laughs> sektörü.
olabilir.
Bir hafta sürdü çekimler bizim için. Öncesinde de bir aylık bir hazırlığımız vardı. O sizin sahnelerde görmüş olduğunuz herkes aşağı yukarı yan oyuncuydu. Böyle 500'den fazla bir yan oyuncu sayısı vardı.
Bayağı
50'den fazla güvenlik vardı. 15 tane precision driver vardı. O trafikte görülen bütün araçların şoförleri ve özel, hani nerede durması kalkması gerektiğini normal şoförlere göre birazcık daha net yapabilen insanlardı.
bilinçli. Yani ciddi bir oyuncu kadrosu varmış yani.
Vallahi ana oyuncuyu bulduğumuzda çok biz şanslı olduğumuzu hissettik. Orada hem motosiklet kullanması gerekiyordu, hem arabayı iyi kullanması gerekiyordu, hem atlayıp zıplayabilmesi gerekiyordu, bir de oyunculuk yapması gerekiyordu.
Ama kast, demin Onur'un da dediği gibi ithal galiba kastlar, değil mi?
Ana oyuncumuz, başrol oyuncumuz Fransa'dan geldi. Önemli bir dublör aktör aynı zamanda. Diğer tüm kast buradan, yani Türkiye'den ve hatta İzmir'in imkanlarıyla.
Hı hı. Yönetmen de Fransız galiba, değil mi?
Evet, bu bir not ekleyelim.
Ana yönetmen şeyi.
Ana yönetmenimiz Julien Seri, dünyanın en iyi aksiyon yönetmenlerinden biri kendisi. Hatta burada şunu söyleyebilirim. Senaryoyu yazdığımızda, Folkart'la birlikte okeylediğimizde bu filmi Türkiye'de çekemezsiniz dediler bize. Çok iddialı, sektörün bütünü diyebiliriz.
Bunu diyen kimdi? Sektörden.
Yani bu çok iddialı. Burada böyle bir film denenmedi. Çok maliyetli, çok kalabalık ekip gerektiren, aynı zamanda farklı bir uzmanlık gerektiren bir kültür. Başlığınız çok doğru. Aksiyon çok önemli bir kelime. Türkiye'de özellikle hem sinemada yeni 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 şeyler görsek de hem de reklam sektöründe aksiyon filmi kültürüne Batı kadar maalesef sahip değiliz. Dolayısıyla biz de Batı'nın uzmanlığından yararlanmak istedik. Dünyanın en iyi aksiyon uzmanlarından biri olan Julien'le anlaştık. Ruhuyla birlikte aksiyonla yaşayan biri, dövüş sanatları uzmanı, yıllardır bu konuda kendini eğitiyor. Tabii burada Engin'in ekibe katılması ve birlikte çalışmaları işe bambaşka bir boyut getirdi ve yapılamaz denilen şeylerin de Türkiye'de layıkıyla yapılabileceğini görmüş olduk.
Peki çekimlerde muhakkak akıllara unutulmayan anlar bırakan şeyler olmuştur diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Var mı yaşanan böyle enteresan olaylar veya halk tarafından böyle izlenen şeyler?
Ya biz şimdi kamera arkasında görüyorum, siz de veriyorsunuz yayında.
Sever bizim halkımız çünkü böyle. <laughs>
Bizim için en böyle heyecanlı anlardan bir tanesi o atlama sahnesinin çekimini yapmaktı. Öncesinde 3 defa test yaptık biz o atlamayla alakalı. Her seferinde daha iyi gitti ama hiçbir tane istediğimiz yoktu. O yüzden çekim günü olması gerekenden bir saat falan daha zaman harcadık ama olduğunda o an çekim esnasında yaklaşık 1000 kişi falan vardı orada bizi seyreden.
O.
Hani ekip dışında. O güvenlikler onları arkaya almaya çalışıyor falan filan. Çok güzel anlardı hepsi. Her günü ayrı macera şeklinde geçti aslında.
Özellikle o arabanın yolda giderken spin attığı bir sahne var, döndüğü kendi etrafında. Orada araba aslında 90'la gidiyor. Yani 90'la giderken o dönüşü yapıp yola devam edebilmek ve bu arada aynı süratle giden trafiği ayarlamak, o çok zor bir işti. Ama hepsinin altından güzelce kalktı.
O bir hafta boyunca İzmirlilere bayağı iş, yani seyir imkanı yaratmışsınız gibi görüyorum.
Evet. Aynen. Lozan Meydanı'nı kapatmıştık çekimler sırasında. Ben hatta oradaydım. Hatta ekipten bir arkadaşa da sordum. Ya biz bu meydanı kapatmadık mı?
Hı.
Dedim. Meğersem tüm meydan bizim ekiple dolu. <laughs> 300 tane kas, bir sürü ekip.
Kast, evet.
Yani meydan hiç kapalı gibi değildi. Çok etkileyiciydi gerçekten. Ben bile şaşırmıştım oradayken.
Benim aklımda kalan enteresan notlar, televizyonda da şu anda herkes görüyor. Motosikleti kullanan da, arabayı kullanan da, gerçekte oynayan da aynı kişi. Hakikaten bir şans bunların hepsini yapabiliyor olması. Bir adet olarak gördüğümüz arabadan aslında 4 tane var. 3 tanesi nerede diye sormayın. Çekimler sonunda o 3 taneden geriye çok bir şey kalmamıştı. <laughs> Diğer yandan 250, kimi zaman 300, 400, 500'e yakın kastan söz ediyoruz. Müthiş bir sayı. Tamamında şehir kullanıldı. Hemen hemen hiçbir yer stüdyo değildir. Hepsi gerçek mekanda çekildi.
Yaşam alanı her yer.
Yaşam alanlarında.
Hı hı.
Kızımız aslında 20 küsur yaşında, işi bu olan beden eğitimi uzmanı, çok başarılı bir, evet, dublör oyuncu.
O da değişik bir tarz. Evet.
Türkiye'de özel kişilerden, figürlerden biri.
Hı hı.
Her anı dediğiniz gibi bir açık hava sinemasına dönmüş bir iş oldu bizim için.
Aynen.
İnsanlar sosyal medyada organize olup çekimleri seyretmeye geldiler mesela. O da enteresan.
Onu diyorum yani İzmirli'ye bayağı bir şey çıkmıştır.
Evet. Evet.
Sever İzmirli böyle çekirdek çıtlatarak izlemeyi.
Evet. Bir de biz tabii duyurmadık bunu.
<laughs>
Aynen. Duyurmadık da film mi çekiliyor, ne oluyor? Yani insanlar merak etti.
Tabii yani.
Geldiler, seyrettiler. Güzeldi.
Peki bu olay bitti, yayınladınız falan. Tepkiler nasıldı? Satışları yer varsa biz de talep <laughs> edelim bari.
Tabii yani sonuçta yer var hala. <laughs> Yani sonuçta tabii güzel bir çalışma oldu ama sonuçta günün sonunda satışa bakıyoruz hepimiz.
Hı hı.
Başarılı oldu mu olmadı mı? Yani biliyorsunuz İstanbul'da inşaat sektörü biraz şu an durgunluk şeyinde.
Evet.
Projelere baktığınız zaman satış fiyatları biraz daha yavaş ilerliyor ama İzmir daha farklı. İzmirliler daha lüks konuta karşı ilgileri çok iyi seviyede ve hakikaten yatırım amaçlı da tercih ediyorlar. Biz lansman sonunda baktığımız zaman bir Türkiye rekorudur. %50'sinden fazlası satıldı Time projesinin. Gerçekten çok başarılıydı. Biz de zaten hemen benzer projeye hemen start verdik talebi görünce.
Tabii bir de filmlerde izlediğimiz Çeşme projesi vardı değil mi?
Evet, Çeşme var.
Çeşme nasıl gidiyor? O bayağı İzmirli'nin hani işte kışın merkezde, yazın Çeşme'ye doğru bir şey vardır.
Evet.
Orayı etkiledi mi? Nasıl, oradakiler nasıl bakıyor projeye? Çünkü bayağı da modern bir görüntüsü var.
Evet.
Yani Folkart tabii Çeşme'ye yatırım yapıyor. Gerçekten ciddi yatırım yapıyor. Çünkü özellikle birinci etabı tamamlanan İstanbul-İzmir otobanı ile beraber 2018'in Haziran ayında da tamamlandığı zaman komple gerçekten çok ciddi bir talebin olacağını düşünüyoruz ve çok fazla değer artacağını düşünüyoruz Çeşme'nin, oradaki konutların.
Hı hı.
Biz şu an Çeşme'de 4-5 farklı proje yürütüyoruz şu an. Biz aslında lansmanında Çeşme'nin lansmanını yaptık. Biraz Çeşme'yi tanıttık. Çok fazla projeleri çıkarmadık.
Hı hı.
Yani Folkart ile Çeşme kelimelerini biz yan yana getirmeye başladık aslında.
Evet.
Dikkat çekmekti. Gene farklı bir şey yapmaya çalıştık. Zaten dikkat çektikten sonra da talepler gelmeye başladı. Çeşme satışları da güzel. Blue'nun da %50'sinden fazla satıldı şu an. Hiç çok yeni. O daha yeni başladı satılmaya.
Hı hı.
Onun dışında birkaç farklı projemiz daha var.
Ama tabii o iki dediğin projede yani Çeşme'nin en niş yerleri, en bilinen yerleri.
Tabii. Aynen. Blue projesi Paşa Limanı'nın en güzel koylarından birinde.
Hı hı.
İzmir'in en güzel noktası. Denize sıfır konumunda ve hakikaten A+ proje. Hiz'de Çeşme merkezine çok yakın. Fenerburnu koyunda. O da gerçekten çok nitelikli proje. Bunun dışında Boyalık'ta farklı farklı projelerimiz de olacak. Yani Çeşme'ye yatırım yapıyoruz.
Çok güzel. Yani Çeşme dediğin İzmir, Türkiye'nin göz bebeklerinden biri.
Hı hı. Evet.
Marka tabii sadece böyle bir yerel gözükse de ama gördüğüm kadarıyla o yereldeki gençliğe ve oradaki tarihsel spora da destek veriyor. Demin yine konuşuyorduk. İzmir'in iki güzide kulübü Karşıyaka ve Göztepe'nin de sponsorlukları var sanırım.
Evet.
Hatta neydi? İki yakayı bir araya getirmek miydi?
Şehrin iki yakası bir araya geldi.
<laughs>
Yani aslında çok bir arada duramayan Fenerbahçe, Galatasaray gibi düşünebiliriz Türkiye çapında izleyenler.
Çok daha sert aslında Fenerbahçe Galatasaray.
Evet, hatta orada rekabet daha da sert. İzmir'de doğmuş bir firma olarak, genel strateji olarak söylersek, İzmir'den aldığını İzmir'e geri verme gibi bir temel felsefesi var Folkart'ın. Spor bu alanlardan biri. Aslında en büyüğü sanat.
Hı hı. Ha evet.
Metrekare bazında Türkiye'nin en büyük sanat galerisi Folkart Towers'da, tepede, en üst katta harika, muazzam bir yer.
Sana.
Herkesi davet ederiz. Bunun haricinde spora, eğitime, kente katkı sağlayacak ve İzmir'in marka değerini geleceğe taşıyacak her şeye layıkıyla yatırım yapıyor. Hiçbir durumdan çekinmiyor Folkart. Biz de kendi adımıza bunları herkese doğru duyurmak için gereken iletişim çalışmalarını gerçekleştiriyoruz.
Yani baktığımız zaman tabii hani marka İzmir şehrine marka derken yani bugün Türkiye'mizde de yani marka şehirler işte her büyük şehir belediyesine sahip olan şehrin o şehrin işte kültür, turizm, spor, eğitim, gençlik adına yaptığı çalışmalar şu günlerde yaşadığımız hani turizmimizin biraz böyle bir geriye gitmesine de çok büyük destek vereceğine inanıyorum. Bugün
%100.
Aynen.
İzmir dediğiniz işte yani 15-20 dakikada Avrupa'ya geçebildiğiniz veya dokunabildiğiniz bir şehrimiz. O bakımdan yani İzmir'deki bu yatırımlar, o geri dönüş olayı da umarım ki size pozitif olarak yansır.
Tabii yani biz aldığımızı İzmir'e geri vermeyi hedefleyen bir firmayız zaten. Önümüzde de 85. İzmir Enternasyonel Fuarı var. Onu da biz sponsor olduk.
O da geleneksel yani insanların yıllardır bildiği, ben çocukluğumdan beri hatırlarım.
Evet.
Her fuar zamanı İzmir'e giderdik mesela, işte Bülent Ersoy'u izlemek, Zeki Müren'i izlemek, Ajda Pekkan'ı izlemek gibi böyle bir şeyler vardı yani.
Ha. Yani fuar İzmir için farklı bir anlamı var. Biz de o eski fuar şeyini tekrar gündeme getirmek için sponsor olduk, ana sponsoruz ve onunla ilgili şu an çalışmalarımız var.
Çok güzel. Vallahi çok güzel projelerdi. Ben ilk başta hani böyle nasıl gideriz diye düşündüm. Programın sonuna geldik neredeyse.
Evet.
Bu güzel çalışmalar ve emeğiniz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Bizi ağırladığınız için.
Umarım yeni projeler size güzel şekilde geri döner. Sizler de bu güzel projeleri yapmaya devam edersiniz.
Umarım bir daha katılırız.
Tabii ki.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki. Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Huzur dolu bir hafta sonu, barış içinde bir hafta sonu diliyoruz. Bu pazar basın günü. Buradan tüm basın mensubu olan arkadaşlarımızı, meslektaşlarımızı da o günü kutluyor olalım. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.